Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Evet değerli kardeşlerim, bugün sizlere inşallah geçtiğimiz yıl hicret eden, Allah Teala'ya vasıl olduğuna inandığımız Üstad Kadir Mısıroğlu'nun Hayat Felsefesi Yâhud Yaşamak Sanatı isimli eserini tanıtmaya çalışacağım. Bu eserden haberdar olmayan Müslüman genç kardeşlerimi gücüm yettiği nispetince haberdar etmeye de aynı şekilde gayret edeceğim inşallah. Eserimizi Üstad Kadir Mısıroğlu iki bin beş yılında ilk baskısını yayınlıyor. Dolayısıyla yetmiş yaşının üzerindeyken meydana getirilmiş bir eser olması eseri arkadaşlar daha da önemli, mühim kılıyor. İçerisinde adeta Üstad Kadir Mısıroğlu kendi hayati çıkarımlarını gençliğe yol gösterici olacak şekilde maddeler halinde meydana getiriyor. Bakın burada ithaf var. Bu ithaftan da bu eserin bizim için neden eserli, önemli olduğunu, ehemmiyetli olduğunu anlayabiliriz. Şöyle diyor, okuyalım. Yüzlerini görebilmek bahtiyarlığına nail olabildiğim ve olamadığım bugünkü İslamcı gençlerle onların mübeşşiri bulundukları ve benim ayak seslerini duymakta olduğum geleceğin imanlı kadrolarına naçiz bir tuhfeyi kalemiye olarak diyor Üstad Kadir Mısıroğlu. Burada İslamcı e, kavramı dikkatinizi çekebilir. Buna dair e, Üstad Kadir Mısıroğlu'nun yine İslamcı Gençliğin El Kitabı isimli eseri vardır. Orada da değinir. Benim İslamcıdan e, kastım bunun e, Galatı meşhur olarak e, yaygın e, olduğundan ötürü kullanmama dayanıyor diyor. Yoksa o hani e, siyasallaşan, artık ideolojileşen İslam'ı kesinlikle kastetmiyor. Üstad Kadir Mısıroğlu bunun da farkında olarak eseri okuyabiliriz. Allah Teala kendisine e, rahmet eylesin üstadın diyelim tekrardan. Şimdi kitabımız arkadaşlar gördüğümüz üzere yaklaşık olarak sekiz bölüme ayırıyor. Bu sekiz bölümlerin üst başlıkları var. Ardından içerilerinde çeşitli fasıllara ayrılmış vaziyetteler. Ee, ön sözle başlıyor eser. Ardından e, giderilmesi şart olan üç fıtri ihtiyaç deyip öncelikle rehber veya mürebbi ihtiyacından bahsediyor. Bunun ehemmiyetinden bahsediyor. Beslenme ve barınmaya değindikten sonra bilgi edinme ihtiyacına değiniyor. İnsan olduğunu, insan olarak kaim olmasının önemli olan bu unsurlara değiniyor üstadımız. İkinci bölümde e, muhtemel zararları e, asgariye indiren, en aza indiren üç prensip diye gerçekçi olmak, önceden kararlaştırılmış prensiplere sahip olmak, irade terbiyesine muktedir olmak şeklinde üç bölüm ayırıyor. Yani bu başlıklardan dahi arkadaşlar eserin e, ne kadar da dolu dolu olduğunu, bir tecrübeye dayanarak yazıldığını fehmetmiş olursunuz. Üçüncü bölümde imanı ulaştıran üç tanımada Kendini tanıma, mekan zaman şartlarını tanıma, umumi manasıyla kaderi ve onun bir cüz'i olan kendi kaderini tanımak şeklinde ayırıyor. Dördüncü bölümde hayatı huzurlu kılan üç seçim, fark ettiğiniz üç, üçerli şekilde ayırıyor. Meslek yani iş seçimi, eş yani aile seçimi, dost yahut arkadaş seçimi diyor. Burada kendi hayatından çıkardığı tecrübelere dayanarak, büyüklerimize dayanarak, kudemaya dayanarak, dayanarak e, çeşitli yapılması gereken şeyleri tecrübeleriyle beraber aktarıyor. Beşinci bölümde hayatı verimli kılan üç koruma ve kullanma bölümünü açıp sağlığı korumak ve kullanmak, zamanı kullanmak dirayeti, mali imkanları ve hasreten parayı kullanmak şeklinde bölümler ayırıyor. Buralarda da çok, yani bu eser arkadaşlar teorik bir eser değil isminden anladığımız üzere. Yani başlığında hayat felsefesi, e, orada felsefi ibaresi yanıtmasın. Yani kendi hayatından çıkardığı umumi manada tecrübeleri e, geçmişe de dayanarak, kadim zamanlara da dayanarak bir e, tez halinde ortaya koyuyor üstadımız. Ardından sahibini olgun kılan üç fıtri temayül deyip e, iyimser olmak, diğergam ve cömert olmak, çalışkan olmak şeklinde diyor. Yedinci bölüm kontrol altında tutulması gereken üç mümeyyiz vasıf: zeka, cesaret, kanaatkarlık ve tevazu diyor. Sekizinci bölümde artık arkadaşlar bazı adab-ı muaşeret kaideleri ve hikemiyat veya özlü sözler deyip burada işte kitabın sonuna özlü sözleri ekliyor. Şöyle de gördüğünüz üzere e, burada da çok önemli, e, mühim e, bizlere ders niteliğinde sözleri var üstadın. E, bu eser arkadaşlar aslında Üstad Kadir Mısıroğlu'nu okumaya başlamak için de e, kanaatimce e, ideal bir eser. Çünkü dilini Üstad bilerek bazı kelimeleri e, gençlik tarafından zor alınabilecek kelimeleri parantez içinde veriyor. Mesela bakın muvaffakat de demiş, uyulmaksızın. Adem-i muvaffakat de demiş, uyulmaksızın demiş. Yani bu kendisi de başta belirtiyor gençlerin anlaması için vesaire diye. Bu eserden e, başlanabilir arkadaşlar. Bakın eseri güzel kılan bir diğer e, yön, yönü de arkadaşlar. Mesela e, her bölümün sonunda ameli tavsiye deyip o söylediklerini böyle bir bakıma süzüyor aslında. Mesela e, bu geçtiğimiz bölümün e, ameli tavsiyesini okuyacağız ama hangi bölüm olduğunu hemen şöyle bir e, bakalım. Uzun bir bölümmüş. E, meslek seçimi var. Şöyle dördüncü bölüm hayatı huzurlu kılan üç seçim demiş. Bunlar tabi e, meslek seçimi, eş seçimi, dost seçimi. Sonunda diyor ki ey Müslüman genç, husumetini ve muhabbetini iyi kullanmaya ve kendine iyi dostlar edinmeye çalış. Fıtri temayüllerin istikametinde kendini ormandaki ağaçlar misali fıtratının içinde yaşadığın cemiyetin, cemiyetin müessirlerine gayri irade bir surette tabi kılma. Yani zamana, e, zamanın önünde sürüklenen, girdiği ortamda O ortama uyan birisi olarak değil, girdiği ortamda e, yaşayışı itibariyle kendi hakikatlerini, sabitelerini ortaya koyan, zamanını hatta kendisine tabi kılan bir şahsiyete sahip oluyor kısaca Üstad. Burada gördüğümüz üzere. Bu muazzam eseri arkadaşlar muhakkak surette bütün Müslüman kardeşlerimin okumasını çok isterim. E, keşke bir e, imkan olsa da e, bu kitap Müslüman gençliğe dağıtılsa diye de arkadaşlar e, düşünmekten kendimi alamıyorum. E, dediğim gibi Üstad Kadir Mısıroğlu e, gerçekten de elindeki tabiri caizse İbrahim, Hazreti İbrahim baltasıyla çağın putlarının kafasına vura vura, gençliğin önünü aça aça bize yön gösteren, tarih alanında bize şuur veren, e, insanların daha onu anlamadığı, e, neye dayanarak konuştuğunu bilmeden yaftaladığı muazzam aksiyoner bir şahsiyet. Allah Teala kendilerine rahmet eylesin inşallah diyelim. O, ruhuna da bir Fatiha okuyalım. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Selamun Aleyküm.